Mantığımızı kullanacağız. Böyle yaparsak fazla elmas gitmeden çıkar. Lucky'yi kullanmamız lazım. Şimdi tekli basacağız ki arkadaş. Oha! Vallahi çıktı. Bak işte. Abi buna taktik denir gençler. Abi tamam, ayakkabı da çıktı. Bak o küçük ayakkabı da çıktı, güzel. Hadi beyaz melek. Ya abi biliyordum ya. Vallahi alıştık artık ya. Vallahi Garena. Yaptığı istiyorum, gelmeyeceğim. Gençler telefonu bırakıp gidiyorum. Hadi. İnşallah gelmiş olur ben gelince. Kesin çıktı bak. Kesin çıktı. Kesin çıktı. Ya senin ben...
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Tek atarsak ne güzel olur bak. Bu silah çıksa çok güzel olur. Allah çarpsın çıktı. Abi bu silah çıkarsa çok güzel olur dedim. Çıktı lan. Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere yine 4000 elmas yükleme yaptık arkadaşlar. Melek otomatı geldiğinden beri toplam 5. kişiye elmas yüklüyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün 4000 elmas harcayacağız sizlerle beraber. 10.000 aboneye çok az kaldı. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp, sizler de arkadaşlar abone olup bildirim zilini açaraktan arkadaşlar çekilişlerden faydalanabilirsiniz ve efsane videolardan haberdar olabilirsiniz. Reklam ve işbirliği için hemen ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Reklamlar ve işbirlikleri için, sponsorluklar için bilginiz olsun. Daha fazla uzatmadan videomuza geçeceğiz. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan hemen elmasımızı harcayalım. Melek otomatından başlayacağız yine aynı şekilde. Arkadaşlar melek otomatı geldiğinden beri toplam 5. takipçimize elmas yüklüyoruz ve yine yüksek bir elmas yükledim. Hemen gelelim melek otomatını gördüğünüz üzere yine aynı şekilde fullleyeceğiz arkadaşlar. Tek hedefimiz bu. Çünkü buna güzel bir kombin gider yani. Zaten hesapta güzel böyle kombin yapılacak birkaç kıyafet var, o yüzden güzel. Yani hesapta kombin yapılacak güzel kıyafetler var. Yani güzel olur yani aslında arkadaşlar. Şimdi 3000'den başlayacağız hızlı bir şekilde. Şöyle 3000'den basıyorum. Bunu ilk başta zaten çıkmayacağı için öylesine basıyorum arkadaşlar. İlk başta çıkmıyor normalde. Ya tabii keşke çıksa, erkenden bir şansımız olur diyeceğim de. Biraz ses açalım. Evet, normal, ilk başta çıkmaması normal arkadaşlar. Umuyoruz ki daha erken çıksın arkadaşlar. Hani o erken çıkarsa daha iyi olur. En azından bizler için çok güzel olur. Çünkü biz istiyoruz ki erken çıksın, daha fazla elmas gitmesin. Lazım oluyor elmas biliyorsunuz ki. Hadi bakayım çıkarsın diyeceğim de çıkmaz yani, biliyoruz artık. Elmasları harcadık kaç tane takipçimizde. Artık neyin nerede çıkacağını artık alıştık gençler bak. Mesela totem yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir sarı yansa işte sarı yanmıyor gençler. Ha bir ayakkabı atsa bile yeter yani. Çıkana kadar. Yok bak çıkmıyor işte. Burası işte çok zordu. Hadi bakalım inşallah çıkarsın.
Şöyle bir mantığımızı kullanmamız gerekiyor gençler. Mantığımızı kullanmamız gerekiyor. Keşke erkenden çıksa. Çok vermedi bak, görüyor musun? 6 çevirmede büyük ödül kazan diyor. Mantığımızı kullanacağız. Böyle yaparsak fazla elmas gitmeden çıkar. Lucky'yi kullanmamız lazım. Şimdi tekli basacağız ki arkadaş. Oha! Vallahi çıktı. Bak işte. Abi buna taktik denir gençler yani. Görüyor musunuz? Buna taktik denir yani. Bu mantıktan gidersek melek pantolonu da bir çıkartırsak çok güzel olacak. Hadi bir kardeşim. Erkenden ver be canım benim. Hadi benim Garena'm. Bak Garena bazen anlaşıyoruz. Bazen seni çok seviyorum. Ama Garena bizi sevmiyor gençler. Garena bizi sevmiyor. Yani o kadar elmas yüklüyorum o kadar kişiye. Yani insan der ki bak o kadar cömert bir insan. Sana bir güzelliğim olsun dersin. Ama yok Garena bak işte tamam ayakkabı da çıktı gençler tamam. Kafayı kullanaraktan işlemleri yapacağım. Yine aynı şekilde. İnşallah kız pantolonunu atmaz bana. Valla sarı yandı. Bir şey Aa bu şey vardı. Hançeri vardı. Ha bunu vardı. Tamam sorun yok sorun yok gençler. Yine aynı Lucky taktiği deneyeceğim. Yine aynı taktikten devam edersek inşallah alacağız. İstediğimiz bak kesin bu Puma'yı verecek. Hadi basıyorum. Bak 45'te galiba veriyor. Ama çıkmaya da bilir. Yok vermedi. Yani 48-49'da Lucky olarak verse bile iyi. Çünkü biliyorsunuz ki hani 50'de şey yapıyor. Ver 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 Garena. 49'a verirsin bak içime doğdu. Ha tamam ayakkabı da çıktı. Bak o küçük ayakkabı da çıktı güzel. Hadi beyaz melek. Ya abi biliyordum ya. Vallahi alıştık artık ya. Vallahi Garena. Yaptığın şey güzel değil ya. Neyse gençler basıyoruz basıyoruz. Bak Puma'yı atacak ama inşallah Puma'yı atmaz ya. Tek içimdeki his o yani kardeşim Garena. Buraya geçelim artık. Vermeyeceğini biliyoruz. Geç. Bizi heyecanlandırma zaten çıkmayacak. Hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar Lucky kullanmamız lazım. İşte çıkmayacağını biliyoruz yani. Bak çıkmayacağını biliyoruz Garena. Gençler böyle bir yine aynı şekilde Lucky'den gideceğim. Gençler tek duam tek duam bak yemin ederim tek duam. Abi ne olur kurban olayım Garena. Bak kurban olayım beyaz meleğe at. Bak kurbanın olayım Allah'ına. Sen o Allah'ına kurban olayım bak ne olur. Allah'ına kurban olayım. Kardeşim Allah'ına kurban olayım. Ben gözümü kapatıyorum gelmeyeceğim. Gençler telefonu bırakıp gidiyorum. Hadi. İnşallah gelmiş olur ben gelince.
Kesin çıktı bak. Kesin çıktı. Kesin çıktı. Ya senin ben...
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Gençler şöyle bir kombin yaptım. Ya abi bak Puma tamam eyvallah. Puma sana lafım yok. Kardeşim bak o kadar güzel de değilsin ama. Yani hiç yoktan da iyisin. <laughs> Ya abi vallahi sinirim bozuldu. Bak ben ona hala basacağım. 133 elmasa da bir ona tek atsak var ya. Uf ne tadından geçilmez. Bu arada burada bir şans denesek gençler çıkar mı acaba? Şöyle bir taktik yapacağım. Çok saçma bir değişik bir taktik. Biliyorum çıkmayacak ama. Evet iki parçacık attı. Arkadaşlar ben yapacağım bak. 4 tane çevirme hakkımız var. Zaten buna bir şey gelmiyor. O yüzden basacağız. Hadi Garena bak. Tek attık değil mi Garena'cığım? Hadi benim Garena. Ha çıkmayacağını biliyoruz gençler, hani lucky tutturabiliriz. Gençler çok güzel olurdu da çıkmadı. Çıkmadı. Gençler tamam bunu da aldık. Şimdi bunları da açalım. Bunları da bir bakalım. En azından buradan da tek atarsak güzel olur. Buradan da çık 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 Garena'cığım, çık çık çık. Gençler buradan bir var ya, buradan bir tek atarsak ne güzel olur bak. Bu silah çıksa çok güzel olur. Allah çarpsın çıktı. Abi bu silah çıkarsa çok güzel olur dedim. Çıktı lan. Abi bak şaka mısın Garena? Bunu istemiyorum. Bunu vermesen de olur. Teşekkür ederim. Bak istediklerimi var bana yeter. Bak bunu versen çok güzel olur. Daha zaten varmış. Bu zaten varmış gençler. Tamamdır. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yok vermez gençler bu. Zaten bunları pek istemiyorum yani. Olanlar bunlar çoğu zaten. Şunları da bir versen Garena'cığım. Bak bunu verirsen anlaşırız he. Garena sen bunu ver. İçimden biz bu silahı bana çıkartacaksın diyor. Allah cezanı vermesin. Bunlara geçelim. Oo onluk jeton falan attı ha. İyi gençler iyi güzel. Bu da güzel onlu falan. Silahlar bakarız yükseltebiliyorsa onları da yükseltiriz. Gençler ben ama üzüldüm ya. Takipçime bir beyaz melek pantolonu giderdi aslında bu hesaba. Ama hiç çıkmadı. Neyse sağlık olsun. Oo bak Spas. Spas dedik Spas çıktı. Bu da çıkarsa çok güzel olur. Bu da varmış. Güzel güzel değerli olan bazı şeyler var yani. Güzel yani hesap. Hesap iyi yani kötü değil. Scar çıktı. Oğlum kaç tane sınırsız silah çıkarttık lan? 4 tane 5 tane sınırsız silahlar çıkarttık ha galiba. Bunları alalım. İşe yarar gençler. Bence iyi ideal yani. Hiç kötü değil. Şöyle bakalım bu da çıkarsa güzel olurdu da. Neyse tamam sağlık olsun güzel. Hesabı resmen fullledik yani. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak efsane videolardan haberdar kalabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.